Süper Lig'de daha ikinci hafta Trabzonspor'la karşılaşıyoruz. Ulan şöyle bir objektif bakıyorum. Bir bize bakıyorum, bir onlara bakıyorum. Maç en az dört sıfır. Vallahi üzülüyorum da şunlara. T T, Icardi, Zaha, abo. Lan Trabzon bak sen Trabzonspor'sun. İki sezon önce şampiyon olmuş bir takımsın. Sakın bu salan dediklerine inanıp da saçmalıklar yapma maçta bak. Güveniyoruz sana. Sen koyup geçeceksin ya. Galatasaray kim? Senin yanında sen o. Şimdi Fener kardeş sen Trabzonspor maçı alır diyorsun değil mi? Alır alır. Başını alır. Ulan sadece Galatasaray'ı yenecek takım ben varım aranızda. Geçen sezon gördük. Biri üç yedi, biri iki yedi. Biz üç tane sapladık. Her neyse onu geçtim. Adam bu kadroyla nasıl başa çıkacak? Bir söyle bakayım. Bir de Ziyech dediler. Şimdi beyler çok büyük topçu getirmedik diye bizi hafife alıyorsunuz ama ağlatırız bak ha. Hakim Ziyech dediler değil mi? Hakim Ziyech oyna ya gelmedi daha değil mi? Yani bizim maçta oynamaz. Oynamasın şimdi, olursa işler değişebilir yani, o oynamasın. <laughs> Ha, anasını satayım. Sanki Hakim Ziyech olmasa beş atacak Galatasaray dediğine bak.